Bunlar olacaklar herhalde. Bakacağım.
Göksun Belediyesi tarafından ilçede istihdam oluşturmak için dört yıl önce inşa edilen ve özel bir firma tarafından işletilen Göksun Tekstil Atölyesi'nde vatandaşa dağıtılmak üzere on bin adet tıbbi maske üretildi.
Bugün burada e, maskelerimizi dikiyoruz. E, koronavirüsten korunmak amacıyla bu maskeyi gerçekten herkesin kullanması gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Teşekkür ediyorum.
Bu zor süreçten geçerken sosyal sorumluluğumuz kapsamında Göksun Belediye'mize on bin adet maske temin ettik. Bununla da gurur duyuyoruz. Katkılarımızı da sunmaya sonuna kadar devam edeceğiz inşallah.
Tekstil atölyesini ziyaret ederek çalışanlarla bir süre sohbet eden Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Göksun'da istihdama katkı sağlamak üzere dört yıl önce kurdukları tekstil atölyesinin salgın döneminde en çok ihtiyaç duyulan maske üretimine katkı sağlamasının mutluluk verici olduğunu söyledi.
Yaklaşık dört yıl önce Göksun ilçemizde istihdama katkı sağlamak üzere belediyemiz tarafından inşası tamamlanan ve özel firma tarafından tekstil atölyesi olarak kullanımına başlanılan kırk tane hemşerimizin burada iş yaptığı, sigortalı olarak çalıştığı ve istihdama kazandırıldığı alandayız şu anda. Bugün ise içinde bulunduğumuz pandemiyle ilgili vatandaşlarımıza dağıtmak üzere e, maske üretimi yapılmakta. Ben bundan dolayı öncelikle firma sahibi Mehmet kardeşimize, buradan Mehmet Canlı kardeşimize çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine bu işin koordinasyonunu sağlayan Akif Bey'e hakeza teşekkürlerimi arz ediyorum. Bugüne kadar istihdama yönelik çok ciddi katkılar sağlandı. kırk kişinin dört yıldan bu yana çalışıyor olması ve ilçemizde tekstil e, sektörünün günden güne artmasına katkı sağlayacağına inandığımız müessesede bugün ihtiyaç oldu. Maske üretimi yapıyoruz. Koronavirüsle ilgili tedbirler kapsamında e, ilgili firma bugün bize on bin adet maske teslim edecekler. Kendilerine bu katkılarından dolayı, bu hassasiyetlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çalışan kardeşlerime de özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum.